Menesa. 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 Sen ablayı seviyorsun.
Ben de bunu seviyorum.
Hadi ablayı öp. Şşt. Fıstık. Sen ablayı öptün mü? Şimdi abla onu öpecek. Ablası öp onu. Oh. Sen ablayı öp. Çabuk çabuk çabuk. Hadi. Fıstık. Sen gidiyorsun. Ben küseceğim sana. Sen kimi seviyorsun? Beni seviyorsun.
Anne.
Efendim. Sen kimi seviyorsun?
Baba.
O ne? Ha bu tahtadır ya. Kafam, kafanı çarpma, dikkat et. Tamam.
Anne. Çok acıktım da.
Acıktın mı? <laughs> Sen niye acıkıyorsun?
Ablamla baba demek istedim.
Hmm. Aa, sen nereye bak?
Ki.
Merhaba.
Merhaba.
Ve videolarımızı izlemeye devam edin. Yeni yeni videolarla karşınıza çıkacağız.
Evet. Hı.
Sevgiyle kalın.
Hı.